Topun İzinde kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili futbol severler. Ziraat Türkiye Kupası bu akşam Galatasaray Başakşehir maçıyla başlayacak. İsterseniz videomuza geçelim. Galatasaray Türkiye Kupası'nda Başakşehir karşısında. Ziraat Türkiye Kupası lig formatı ilk maçında Galatasaray sahasında Başakşehir ile karşı karşıya gelecek. Yeni formatta ilk kez karşılaşacak ekipler üç puanla ayrılıp avantajı kapmak istiyor. İşte Galatasaray Başakşehir maçı öncesi tüm bilinmesi gerekenler ve Galatasaray'ın muhtemel on biri. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası C grubu ilk hafta maçında Rams Başakşehir'i konuk edecek. Rams Park'ta yapılacak müsabaka saat sekiz otuzda başlayacak. Mücadelede hakem Ali Şansalan düdük çalacak, karşılaşma A T V'den yayınlanacak. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nda Rams Başakşehir, Tümosan Konyaspor, İKAS Eyüpspor, Ahlatçı Çorum Futbol Kulübü ve Boluspor'la C grubunda yer alıyor. Grubunda yer alan üç takımla maç yapacak Sarı Kırmızılılar, Rams Başakşehir karşılaşmasından sonra organizasyonda Boluspor ile Tümosan Konyaspor'un rakibi olacak. Yeni formatta ilk maç. Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nın yeni formatında ilk maçına çıkacak. Bu sezon Ziraat Türkiye Kupası'nda grup maçları yirmi dört ekibin katılımıyla altı takımlı dört grupta yapılacak. Galatasaray grubunu ilk iki sırada bitirmesi halinde çeyrek finale yükselecek. Tek eksik Icardi. Galatasaray'da Arjantinli yıldız Mauro Icardi sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek. UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında İngiliz ekibi Tottenham ile oynanan maçta sağ diz ön çapraz bağında kopma meydana gelen Icardi sakatlığı sebebiyle maçta oynayamayacak. yirmi bir maçtır yenilmedi. Galatasaray Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde çıktığı son yirmi bir maçta mağlup olmadı. İyi bir sezon geçiren sarı kırmızılı ekip resmi müsabakalarda son yenilgisini UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında İsviçre temsilcisi Young Boys karşısında yaşadı. Galatasaray yirmi yedi Ağustos'taki mücadeleden sonra çıktığı yirmi bir maçta on altı galibiyet ve beş beraberlik aldı. Yunus Akgün takımı sırtlıyor. Sarı Kırmızılar'da bu sezon başarılı bir performans sergileyen Yunus Akgün attığı gollerle takımına büyük katkı sağlıyor. UEFA Avrupa Ligi'nde altı maçta beş gol atan milli oyuncu Süper Lig'de ise on yedi karşılaşmada altı kez fileleri havalandırdı. Bu sezon toplamda on bir gole ulaşan genç oyuncu takımının galibiyetlerinde önemli pay sahibi oldu. Osimhen durdurulamıyor. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen attığı gollerle sarı kırmızılı takımın galibiyetlerinde önemli rol oynuyor. Sezon başında sürpriz bir şekilde İtalya'nın Napoli takımından kiralanan Victor Osimhen bu sezon çıktığı on altı maçta on üç gol attı. Süper Lig'de on iki karşılaşmada on gol, Kaydeden yirmi altı yaşındaki santrfor, UEFA Avrupa Ligi'nde de sahaya çıktığı dört maçta üç kez fileleri havalandırdı. Galatasaray kalesini gole kapatmakta zorlanıyor. Galatasaray bu sezon çıktığı yirmi altı resmi maçta sadece dört kez kalesinde gole engel olabildi. Süper Lig'de bu sezon oynadığı on yedi maçın on üçünde gol yiyen sarı kırmızılı ekip, UEFA Avrupa Ligi'nde ise çıktığı altı karşılaşmada da topu ağlarında gördü. Galatasaray sezon başında Beşiktaş'la oynadığı T F F Süper Kupa maçı ve Young Boys'la oynadığı UEFA Şampiyonlar Ligi Playoff turu ma- müsabakalarında kalesini gole kapatamadı. Cimbom bu sezon çıktığı yirmi altı resmi maçta toplam kırk gol yedi. İşte merakla beklenen Galatasaray'ın muhtemel on biri. Kalede Günay, defansta Jelert, Metehan, Abdülkerim Bardakçı, Berkan Kutlu. Orta sahada Torreira, Kerem Demirbay, Yunus Akgün. Kanatlarda Barış Alper, Şalay. En önde forvette ise Batshuayi yer alıyor. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Futbol dolu günler dileriz.